YKS 2024'te sıralamam ne olur? Bunu hesaplamak için gelin size ufak bir tüyo vereyim. 2024 YKS'nin TYT oturumunun 2022 ve özellikle 23'e benzediğini biliyoruz. Bu cepte olsun. 2024 YKS'nin AYT oturumunu ise özellikle 2021'e benzetmiştik. Bunun için sen alacaksın 2023 YKS verilerini hesaplayabildiğin bir siteyi ve bu sene içerisinde yaptığın TYT netlerini oraya bir girmeni istiyorum. Daha sonrasında bu 2024 YKS'nin AYT netlerini aşağı yukarı 20 ya da 30 olduğunu düşünelim ortalama olarak. Üzerine 5 ya da 10 net ekle ve hesaplamayı bu şekilde yap. Bu tabii ki de sana kesin bir sonuç vermeyecektir. Çünkü işin içerisinde testlerin standart sapmaları, senin ve diğer öğrencilerin OBP durumları ve diğer öğrencilerin başarı düzeyleri yer alıyor. Bunların hepsi bütün sıralamaları tabii ki de etkileyeceği için hiçbir zaman kesin ve net bir sıralama tahmini yapamam. Fakat bu benzetmelerle aşağı yukarı bir sıralama tahmininde bulunabiliriz. Bunu dikkate alarak aşağı yukarı bir hesaplama yapabilirsin.